Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yay ve yükselen yaylar için Şubat ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. İki tane devlet kapısı gibi güzel, sizin için e, önemli olan yerlerden hem bir kısmet hem de sevinçli bir haber gelmesi olarak gözüküyor. Bir de daha öncesinde engellenmiş olan bir devlet kapısında ya da kaybettiğiniz bir şeyin geri tekrardan hakkınız olarak alınması durumu var. Burada kazanç kapılarınızın açıldığı gözüküyor. Maddiyat konusunda son iki aydan beri ya, e, sıkıntı yaşadığınız konulardan ferahlığa çıkacaksınız. üç rakamı sizin için önemli olacak. Daha doğrusu Mart ayı için uzun bir yolculuğa gitme, seyahat konusu gündeminize gelecek. Bu e, Mart ayının planlarını da şimdiden yapmış olacaksınız gözüküyor. Büyük bir balık kısmet hanenize girecek. S harfindeki bir kişiden alacağınız bir haberle birlikte iş konusunda bir teklif söz konusu olacak. Buradaki teklifin arkasından gelecek olan maddiyat anlamda biraz anlaşmazlıklarınız söz konusu olsa da sonrasında orta yolun bulunması anlamına gelecek. Ee, bu aralar devletin tepesinden gelecek olan kararlar gündeminizi belirleyecek. Çünkü sizin özellikle bağlanma, e, bağlantılı olduğunuz konularla ilgili çözüm önerileri veya yeni yasaların e, ortaya çıkması durumu var. Etrafınızdaki insanların dedikodu malzemesi olmuş gözüküyorsunuz ama şu da var. Sizin de çok umrunuzda olmayacak. Çünkü buradaki insanların sadece size olan kıskançlıkları nedeniyle bu tür konuşmalar yaptığını da fark edeceksiniz gözüküyor. Geçmişte bırakmaya çalıştığınız bir T harfindeki kişiyle konuşmanızın bugünlerde yeniden farklı bir şekilde aktarılması sizin öf öfkenizi kabartacak ama burada öfkelenmek yerine bunu neden ortaya çıkarttıklarını ve e, yapmak, bunu yapan kişilerin amaçlarının ne olduğunu odaklansanız daha iyi olur. Çünkü sizin bu kadar yükselmenizi veya iş veya çevre konusunda özellikle insanların sizin adınızdan çok daha sık bir şekilde bahsetmesinden öfkeli oldukları gözüküyor. Bu anlamda çekemezliğin verdiği bir durum söz konusu. Hanenizin içerisine girecek olan bir eşya sizi mutlu edecek, kendi ellerinizle seçerek alacağınız gözüküyor. Bir de uzun mesafede gözüken bir aile ile ilgili, uzak mesafede gözüken aile ile ilgili bazı karmaşık haberler alacaksınız. Ama burada çözeceğiniz bir şey yok. Sadece duymak sizi öfkelendirecek gözüküyor. Bir de onları bu şekilde düşünmemişsiniz. Mesela onların bu kadar kendilerine ait bencil bir insan olduğunu hesap etmemişsiniz. Veya Bakış açılarının sadece e, kendi menfaatleri için olacağını e, düşünmediğiniz gözüküyor. Burada onların diğer yönlerini de siz daha yeni keşfediyorsunuz. Asıl mesele bu. Siz insanlara o kadar iyi niyetle yaklaşmışsınız, o kadar iyi niyetle bakmışsınız ki bu kişilerin kötü bir birey veya kendilerine sadece e, menfaatleri çerçevesinde insanlarla iletişim kurduğu konusunu uzak tutmuşsunuz bakış açınızdan. Taşınma konusunu gündeminize getireceksiniz ama özellikle iş ve kariyer anlamında bir yerden başka bir yere geçiş veya iş yerine taşıma veya e, iş değişikliğinden bahsetmiyorum. Başka bir yere geçiş, e, aktarma söz konusu olacak gözüküyor. Bu anlamda dört tane e, sizin rakibiniz olan, özellikle aile şirketlerinde, kardeş de dahil olsa sizi rakip olarak gören kişilerle tartışmalarınız olacağını gösteriyor. Burada e, kardeşler arasında, akrabalar arasında tartışma boyutlarının aslında e, kıskançlıktan öte para konusunda siz, sen fazla kazanıyorsun, ben az kazanıyorum durumundaki süreçten çıkmak, siz çıkmak istedikçe onlar sanki bu e, kaosun içerisine sürüklemeye çalışıyorlar sizi. Bu anlamda da öfkenizi büyütecekler. Ee, bazen yıldırım gibi bir anda düşecek olan bir haber deriz ya, bu haber değil de siz insanlara yıldırım gibi düşeceksiniz. Çünkü hiç bu kadar sakin olan bir bireyin birdenbire bu kadar hızlı bir şekilde öfkelenip öfkesini yansıtmasından insanların korkacağı bir durum söz konusu. Ve siz bu korkuyu yani yapmak istemediğiniz için çok fazla kendinizi e, kasıyorsunuz. Fakat bu kasma bitti. Akrep burcunda olan bir kişiyle veya yengeç burcu olan bir kişiyle olan duygusal bağınızı bir noktalama, bir sonlandırma durumu olacak. Burada herkesin kendi istediklerini yapma çabasından sıkılmış olduğunuz ve e, bu konudaki sürecinizi artık tamamlamak istediğiniz gözüküyor. Bu konudan dolayı bakış açınızı değiştireceksiniz. Arkanızdan yapılan dedikodular konusunu gündeme taşıyıp insanlarla aranıza mesafe koyma çabanız olduğu gözüküyor. on dört rakamındaki pardon dört rakamındaki bir olayın yansımaları şimdi sizin hanenize geliyor ve bunun arkasından elinizden çıkacak olan iki miktar para kaynağı var. Bu parayı seve seve veririm ama bu insanlarla bir daha muhatap olmayacağım dediğiniz bir durum olacak. Dağ gibi kendinizi aslında zirvede olduğunuzun daha yeni farkına varacaksınız. Etrafınızdaki insanlar sizi neden bu kadar çekemiyor veya ben onlara ne yaptım ki sorusundan ilk defa çıkacaksınız.
Şunu unutmayın, meyve veren ağaç taşlanır. Bu bir atasözüdür, evet, ama bu dönem sizin için geçerli olan şey bu. Çünkü siz bugüne kadar yaptığınız şeylerle birlikte etrafınızda akrabanız, arkadaşınız kim varsa sizinle birlikte kalkınmasını veya iyileşmesini sağlama çabasındaydınız. Oysa ki herkesin kaderi, nasibi farklı. Siz herkesi kendinizle birlikte yükseltmeye çabaladığınız için mesele burada kaynaklandı. Sizin sanki zorlamanız varmış gibi. İsminde F harfi olan bir kişi bu konuyu zaten dillendirecek. Ve siz e, evet siz doğru yaptınız ama insanlar kabullenmek ya da bir düzenlerinin e, değişmemesi için ya da sizinle birlikte aynı uyanışa geçmediği için burada farklı bakış açıları meydana gelecek. İnsan faktörünü unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü herkes sizinle aynı kapasiteye sahip değildir. Bazen bazı insanlar yükselirken başkaları da benimle gelsin diye uğraşır. Ama e, bencil insanlar veya kendi rahatına çok düşkün olan insanlar da bu durumu algılamaz, o beni zorluyor diye düşünür. Şimdi aile konusundan buradan devam edeceğim. Bu dönem sınavlarınızı sonlandırmak zorunda kalacaksınız. Aile ile ilgili özellikle e, kıskançlıklar, para konusunda e, sıkıntı yaşadıklarınız, miras konusu, bekletilen maddiyat içerikli ne varsa bu konuları sonlandırmak zorunda kalacaksınız. Ve siz bugüne kadar hep onlar iyileşsin diye uğraşıyorsunuz ya, aksine siz bu saatten sonra onlara sırtınızı döneceksiniz. Ne yaparsam yapayım bunlar akıllanmayacak diyeceğiniz bir süreçten bahsediyor. Yurt dışından gelecek olan bir kısmet sizin haberiniz olmadan daha diğerlerine yansımış olacak ve siz e, hani e, ben bunun ne olduğunu anlamadan siz buraya kadar geldiyseniz beni gerçekten kıskanıyorsunuz durumuna geleceksiniz. Gelecek olan kısmet, gidecek olan kısmet daha büyük ama şu var. Özellikle maddiyat içeri aileden kaynaklı olan olaylarda zarar göreceksiniz. Maddi kayıplarınız olacak. Burası tabii ki bu kayıplar çok önemli olmayacak sizin için. Çünkü asıl önemli olan aile konusundaki düzen e, durumunuzun kaybolması. Ama sizin önünüzde açılacak olan süreç on bir rakamında büyük bir e, rahatlama olarak gözüküyor. Tek bir dileğiniz var. O dileğinizin hızlı bir şekilde gerçekleşmesi, etrafınızdaki insanların da kendi kan bağınız, arkadaşlarınız, çok sevdiklerinizle ilgili e, kıskançlıklar, çekememezlikler ve size zarar vermeye varabilir olarak gözüküyor. Evet, yay ve yükselen yaylar için Şubat ayının son on beş günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.